Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İçimdeki Tarot kanalına ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugünkü video başlığı konseptiniz yine sizin sorularınızdan bir tanesi. Niyet ettiğiniz kişinin duyguları olmasına rağmen neden bir adım atmıyor şeklinde olacak. Tüm ilişki tipleri için tabii ki uygun olmaya çalışarak çektiğimiz bir video ama herkes uyumlanamayabilir. O yüzden kendi hikayenize uyduğunu düşünüyorsanız alıp kabul edebilirsiniz. Yine zamansız zamana niyetli bir açılım. İki tane klasik tarot destemiz var. İkisinden bir tanesini seçebilirsiniz bu noktada. Şimdi ben ilk desteğiyle hemen bir başlayacağım. Bu destedeki niyet ettiğiniz kişi öncelikli olarak size karşı şöyle bir duruşuna, düşüncelerine bakarak bir başlayalım. Para sekizlisi, kılıç altılısı. Aslında para sekizlisi benim sevdiğim bir kart. Yani bu insan sizinle alakalı bir takım konuları aslında kafasının içerisinde inşa etmeye çalışıyor, yapılandırmaya çalışıyor olabilir. Bir çözüm yolu da arıyor olabilir aynı zamanda ekstra olarak. Şimdi bu insan sizinle ya bir yolculuk ya bir seyahat ya da yeni bir düzen düşünüyor. Size bir teklif sunmayı düşünüyor olabilir. Ya da sizin kabul edeceğiniz, yani sizin mantığınıza yatacak bir yol arayışı içerisinde olabilir. Sizinle yeni bir düzen kurmak için olabilir. Sizinle sorunlardan uzaklaşıp daha farklı bir noktada buluşmak için olabilir. Yani bu insan aslında aranızdaki süreci gerçekten iyileştirmek istiyor. Değnek onlusu kartıyla beraber birikmişlikleriniz varsa, çok fazla ertelenmiş durumlar söz konusuysa bunlardan artık uzaklaşıp gerçekten böyle güzel bir noktaya gelmek istiyor olabilir. Burada zihnen bu konularla meşgul olan bir insanı görüyoruz. Bu insan zihin olarak sizinle arasındaki durumlara gerçekten de kafa yoruyor olabilir. Evet, değnek şövalyesi. Sizinle bir şeyler yaşamaya karşı aslında istekli ve arzulu bir kişi var ve para altılısı. Yani buradaki insan ya çözüm üretmek istiyor ya size sunamadığı bir şeyleri sunmak istiyor. Belki hani baş başa kalmak istiyorsunuz bu kişiyle. Bu gerçekten fiziki bir baş başa olma hali de olabilir. Veya çevrenizdeki etmenlerden uzaklaşıp ikinizin olduğu salt bir iletişim, bir enerji alışverişi de olabilir aynı zamanda. Yani bunu yapmaya, bunu sağlamaya dair ben aslında istekliyim. Gerçekten bu insan size bir şeyler vaat etmek, bir şeyler ortaya koyabilecek bir pozisyona getirmek istiyor aranızdaki durumu. Buradaki sorun ne karşı tarafa göre? Sorun ya da engel. Kupa dokuzlusu. Yani bir türlü tatmin olamıyor olabilirsiniz. Belki dış şartlardan kaynaklı istekler, beklentiler çok yerine gelemiyor olabilir. Dilediğiniz gibi zaman geçiremiyor, paylaşım yapamıyor olabilirsiniz. Yani burada karşılıklı bir tatminkarlık, karşılıklı bir memnuniyetin oluşması gereken bir ortam yaratılması gerektiğini düşünüyor aslında bu kişi. Aziz kartı.
Evet, burada yüksek ihtimalle gelenek görenekleriniz, bakış açılarınız veya çevreniz, yani aileniz, kültürünüz, çevrenizde beraber yaşadığınız insanların bir etkisi var. Bu insanların etkisinden biraz daha sıyrılıp sizin baş başa kalmanız gerekiyor. Aslında siz yalnız baş başa kalabilseniz belki maddi, ya fiziken belki de manevi anlamda da olabilir bu. Soyut anlamda da olabilir. Zaten beklentiler karşılanacak. Birbirinize bir paylaşım, bir etkileşime girdiğinizde iki taraf tatmin olacak, doyuma ulaşacak. Sadece bunun sağlanması gereken bir durumunuz söz konusu olabilir. Şimdi konumuz zaten duyguları olmasına rağmen neden adım atmıyor konseptli bir konuydu. Şimdi soralım bakalım bu kişi duyguları olmasına rağmen neden adım atmıyor? Yine ermiş geldi burada. Daha hep bir düşünme evresinde, ya bir çözüm bulma ya bir yol bulma ya da bir düşünmesi gereken, yol alması gereken kendi içinde gerçekten süreçleri olabilir bu insanın. Güç kartı. Ya bu insan aslında sizden gayet de etkileniyor. Size adım atmak, atmamak gibi bir isteğinin de olduğunu düşünmüyorum. Sadece bu insanın bence bir yol, bir çözüm bulması gerekiyor. Olayları hızlandırması için veya size bir adım atarsa olayların kesintiye uğramadan yaşantınızın akışta devam etmesi, güzel bir uyum ve ahenk olması için. Çünkü sen benim üzerimde güzel bir etki bırakıyorsun güç kartıyla beraber ve dengeyle gelmiş. Yani pozitif bir etkiniz var aslında bu kişinin üzerinde, kötü bir güç kullanımı söz konusu değil. Ama bu insanın da buna karşılık verebilmesi için veya o ahenki, uyum durumunu yakalayabilmesi için sanki bir şeyler sağlanması gerekiyor dediğim gibi. Ve bakın bu sizin mantığınızla da alakalı. Yani sizin vereceğiniz kararlar da olabilir. Belki siz ben bu koşullarda zaten seninle bir şey yaşamam diyorsunuz bu insana. Açıkça da söylüyor olabilirsiniz, ima da ediyor olabilirsiniz. Yani sizin kararlarınız ve fikirlerinizin olumluya dönmesi için bu insanın ya bir ortam yaratması gerek ya şartları değiştirmesi gerek, bir şeyler olması gerekiyor açıkçası. Aynı zamanda Kılıç Kraliçesi ve Ermiş Kart'ta bu insanın hayatındaki bir kadın faktörü bu kişinin düşüncelerini, yol alış şeklini biraz etkiliyor da olabilir. Bir ihtimal, ama bu hayatında bildiğiniz bir abla, anne, eş gibi bir etki varsa, ama böyle ciddi bir etki olması gerekiyor. Yani bu insanın hayatındaki hayatını yönlendirirkenki fikirlerini etkileyebilecek derecede bir kişi, yakınlık derecesindeki bir insan olması gerekiyor. Bunun da belki bir etkisi olabilir ama ilk anlattıklarım aslında daha baskın geliyor burada. Mahkeme kartı. Yani sanki bu insanın hep bir çözüm bulması gerekiyor. Tıkanılan bir nokta var veya işlerin ilerlemesi için bir noktada bir çözüm gelmesi, bir soruna, bir olumsuz duruma, belki çevresel bir etki, evliyse işte belki boşanması, mahkeme kartı gelmiş çünkü burada. Ya da ailesiyle yaşıyorsa bir ayrılış, taşınma, bir uyanış.
söz konusu da olabilir burada. Ama bu insan önce kendi kafasının içerisinde bir şeyleri çözmek istiyor. Çok fazla çünkü aslında düşünsel, tefekküre dair kartlar da geliyor burada. Hem mahkeme kartı hem ermiş kartı. Burada bir kılıç ikilisi var. Yani olay bu insanın kafasının içerisinde aslında zihninde bitiyor diyebilirim. O kendi kafasında bir şeyleri öngörebilmeli, oturtabilmeli. Önce kendi kafasında siz bir şeyleri akışta aksaklık yaşamadan yaşıyor olmanız lazım. Daha sonra gerçeklikte bunların olacağına bu insan inanabilir gibi de gözüküyor aynı zamanda. Bilinçaltı blokajları olabilir bu kişinin kılıç ikilisi kartıyla beraber. Gerçekten bir takım blokajlar yaşıyor olabilir, tıkanıklıklar yaşıyor olabilir. Çünkü hani böyle anlatıp geçiyoruz ama mahkeme vermiş kartı büyük arkana, yani aslında ciddi kartlar. Bu insanın belki çok büyük sorgulamaları var. Çok büyük bir dönemsel etkilerden geçiyor. Hala bu süreci bir türlü bitirememiş olabilir. Çünkü mahkeme ve ermiş uzun da sürebilir aynı zamanda. Belki sizinle alakalı sürecinde aşması gereken bir takım blokajları olabilir, sorgulaması gereken hala konuları olabilir, aydınlanması gereken durumlar söz konusu da olabilir tabii ki. O yüzden de süreciniz birazcık uzuyor ve gelişiyor olabilir. Evet, bu insan zor dönemlerden de geçiyor veya geçmişte bir takım zor dönemlerden geçmiş ama burada güçlenme olmamış. Yani bir zor dönemden geçmiş olabilir. Bu aşk hayatı da olabilir, normal kendi hayatıyla ilgili de olabilir. Oradaki o durum, o süreç bitmemiş ve sonrasında üstüne siz gelmiş olabilirsiniz. Yine aynı yerden bu kişi sınanıyor da olabilir aynı zamanda bir ihtimal. Ve bu kişi bu durumu bu sefer aşması gerekiyor. Ermiş zaten 9 rakamı, belki sonuna da yaklaşmış ama en ağır basamaktır aynı zamanda. Bitişe en yakın zaman olduğu için. Bence bu insanın sizinle alakalı süreçlerde birazcık yol alması, kendi içinde yol alması gereken durumları da var. Bu insan evet sizinle bir şeyler yaşamak istiyor. Ama hem kendini biraz daha keşfetmesi lazım. Ya da gerçekten kendini keşfetmiş, farkına varmış bir bireyse siz bu insana belki kendini, gerçek isteklerini, arzularını keşfettirdiyseniz, hani böyle bir hikaye örgünüzde varsa bunlara uyumlu hayaller ve hedefleri belki hayatında ilk defa kurmaya başlamış da olabilir. Ama bunları gerçekliğe dökmek de bu kişinin bir hayattaki bir sınavı da olabilir. Yani belki zorluklarla karşılaşıyor ama bunlarla karşılaşması gerekiyor da olabilir bu insanın. Evet, bunlar birazcık bu kişinin aşması gereken konular. Yani birazcık ortam, zaman, şartlar ve sistemsel süreçler olarak geldi aslında bu insanın adım atmaması. Daha doğrusu bu kişi açısından bakarsak zaten buradaki önemli olan şey adım atıp atmamasından ziyade adım attığında bunların yaşantının devamının gelmesi. Bu kişi için biraz daha önemli bir faktör. Çok geçici düşünmüyor çünkü bu insan gördüğüm kadarıyla. Daha henüz sizinle bazı konularda yüz yüze gelmeye hazır değil bu arada da. İkinci sebebi, duyguları olmasına rağmen adım atmamasının sebebi hala tam sizinle yüzleşmeye hazır değil.
Belki de burada mahkeme var, burada kılıç üçlüsü var. Hani belki de çok sıkıntılı süreçleriniz yaşandı. Bu insanın size büyük yalanları, ihanetleri de olmuş olabilir. Şu an bu bir kolektif açılım olduğu için hani belki ciddi yüzleşmeler de yaşamanız gerekenleriniz vardır bu videoyu dinleyenlerde. Bu insan hala kendiyle yüzleşme, kendinde bunları sorgulama evresinde ama sizle hala yüzleşmeye hazır olmayabilir. Bu konularda hala kendisini çok iyi hissetmiyor olabilir. Bu destenin yanıtları bu şekilde geldi. Peki bu insandan size bir adım gelecek mi? Bakın gene para sekizli ilk çıkan kart çıktı. Bu insanın bakın biraz daha süreci var ama bu insan zaten şu anda olma aşamasında. Hem kendi gelişimi hem sizin sürecinizde kendi kafasını geliştirmeye çalışması. Ya para sekizlisi gerçekten güzel bir karttır. Olgunlaşma, çıraklıktan ustalığa geçme, bir konuyu daha üst bir seviyeye çıkartma, bir gelişim gösterme. Buradaki insan bir emek veriyor. Bakın zihnen de bir emek veriyor olabilir. Gerçek hayatta da bir emek veriyor olabilir. Yani gördüğünüz gibi çalışan bir kişi resmedilmiş burada. O yüzden karşı taraf kötü bir dönemde değil. Ama 8'li 9'lu rakamlar yani daha tam sonda da olmadığını söyleyebiliriz. Adım evet gelir. Yani bu kişi zaten adım atmak için bu süreçlerden şu anda geçiyor. Yani ilk desteği seçenlerin süreçleri o kadar da umutsuz değil. Ama çok hızlı bir adım beklememenizi de tavsiye ederim. Hatta sizin için de bir öneri alalım. Kılıç Prensi. Kupa onlusu. Siz de aile kurma, yuva kurma, belki bir aileye sahip olmak istiyorsanız bu insanla ilgili ya da hani bunlarla evlenmek de olmak zorunda değil. Belki içsel dünyanızdaki o tamamlanma duygusu, o duygusal tamamlanma, duygusal doyum, sevgi, barış, huzur, sükunet enerjileri, burada daha ağırlıklı onlu rakamlar ve tılsım kraliçesi gelmiş. Bunlarla alakalı daha farklı ve yeni fikirler geliştirin. Yani bu yaşınıza kadar elbette ki bu konularla alakalı bir takım fikirleriniz vardır. Kafanızda bir takım şablonlarınız vardır. Bunları biraz daha Kılıç Prensi, biraz daha genç enerjilerle, daha yeni fikirlerle, olaya yeni atılan bir kişiymiş gibi, daha yeni olgunlaşacak bir kişi, insanmış gibi daha farklı yaklaşımlar gerçekleştirebilirsiniz. Ve aynı zamanda siz istikrarınızı korumalısınız. Yani burada bir tılsım kraliçesi gelmiş. Çok hareketli olmanız, çok aksiyon halinde olmanız zaten burada tavsiye edilmez. Ama süreçte biraz daha dirayetli olmak, olgun olmak, ağırkanlı olmak, yaşınıza göre belki biraz daha olgun bir duruş sergilemek bu pozisyonlarda bu insana karşı veya sürecinize karşı. Belki tamamlanacağınıza dair inançlı olmanız ya da kendi içinizde, yani fiziken bu insanla tamamlanmaya gitmeden önce kendi içinizde duygusal bir tamamlanma noktasına ulaşmanız da bu arada bakın gerekiyor olabilir. Hangisini kendinizde daha çok hissediyorsanız sistem de size böyle bir tavsiyede bulunuyor olabilir. Birinci desteği seçenler için açılımdan gelen cevaplar bu şekilde oldu. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.
Evet, ikinci desteği seçenler, kırmızı desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım sizin niyet ettiğiniz kişinin size karşı duyguları olmasına rağmen neden bir adım atmıyor? Öncelikle bu insan size veya bu aranızdaki durumlara karşı hangi düşünce ve duruşta, buna bir bakalım. Kılıç sekizlisi, yani biraz kendisini acaba edilgen mi görüyor bu insan? Olaylara çok fazla etki edemediğini mi düşünüyor veya kurban zihniyetinde bir partneriniz mi var? Ya da durum ve şartlarınız birazcık bu kişinin elini kolunu gerçekten bağlıyor ve kısıtlıyor mu? Parası. Bu insan somut bir adım atma isteği içerisinde aslında. Hatta sizinle bence ortaya somut anlamda gerçekten bir ürün, bir durum. Hani bizim ikimizden ortaya bir şey çıkar. Belki anlaşırız, uzlaşırız. Hani bir ortak noktada bu insan somut bir adım atabildiği veya somut bir girişim, bir başlangıç yapabildiğiniz takdirde ortaya bir şey çıkartabileceğinizi ya da anlaşabileceğinizi düşünüyor bu insan. Ama para üçlüsü şimdi birazcık bir onay alma kartıdır da aynı zamanda. Eğer çevrenizden, sizin çevrenizden veya karşı tarafın çevresinden onay alınması gereken durumlar varsa bu adımların, başlangıçların gerçekleştirilebilmesi için bu konular birazcık sınırlılık içeriyor olabilir. Para yedilisi. Ya bu insan ben anca emek verebilirim ama şöyle bir emek bu da yani. Belki beklentiye girerek, yani düşünerek, isteyerek, dua ederek, yani böyle çok fiziki emeklere, çabalara giremiyor olabilir. Gerçekten burada kendini kısıtlı ve sınırlı görüyor olabilir. Daha çok böyle düşünmek, üzerine düşünmek, istemek, dilemek, bu şekilde emek vermek, süreçten bir karşı tarafında bir beklentisi var gördüğüm kadarıyla. Yani karşı taraf da düşündüklerinin, niyetine girdiklerinin karşılığını olumlu olarak hayatında yaşamak istiyor. Yani şöyle bir dileğim, isteğim var onunla ilgili dediği konuda. Bunu gerçekleşip kupa üçlüsü kartta karşı taraf kendisi de mutlu olmak istiyor olabilir. Yani sevindirici güzel gelişmeler yaşamak istiyor olabilir. İki tane üçlü rakam gelmiş. Burada da biraz çevresel faktörler söz konusu olabilir. Yani sizin ikinizin bir araya geldiğinde gerçekten mutlu olabilmesi ve bir süreç yaşayabilmesi için çevrenizin de birbiriyle anlaşabilmesi veya en yakın birincil belki yakınlarınızın ve arkadaşlarınızın birbirinizi kabul etmesi de gerekiyor olabilir. Bu insan olaylara birazcık bu açılardan bakıyor olma ihtimali var. Buraya bir kart alalım. Bu konuda olumsuz bir gelişme de bakın yaşanmış olabilir. Belki bu insan size hayatındaki bir kişiye anlattı ve olumsuz bir yanıt aldı veya size anlattınız, olumsuz bir şey oldu. Böyle bir şey de yaşanmış olabilir. Bu kişi bunu kafaya takıyor olabilir. Evet, sizin bakın gene aynı kart kılıç sekizine çok benziyor. Sizin bir noktada tutsak olduğunuzu düşünüyor bu ilişki potansiyelinizin. Artık bu durum her neyse siz bunu benden daha iyi zaten biliyorsunuzdur. O yüzden de belli adımları karşı taraf atamıyor olabilir zaten. Daha çok düşünceleri de bu çerçevede dolaşıyor bu insanın.
Yani ne kadar umutlu, ne kadar umutsuz bakıyor olaylara. İmparator çok umutsuz değil ama işte sorumluluğu karşı tarafın alması gerekiyor belli ki. İmparator kartı veya hani sorumluluğu kim alacak olursa olsun burada biraz kararlı olmak ve dik durmak gerekiyor. İmparator dediğim dedik bir enerji. Kimin ne dediğinden çok etkilenmeyecek. Biraz kendisi patron, kendisi zaten olayı yöneten lider kişi. Hani burada olayın gitmesi için bir kişilerden bir tanenizin böyle olması da gerekiyor olabilir aynı zamanda. Ve bu konuda bir ikilem var. Değnek ikilisi olur mu olmaz mı? Yapılabilir mi yapılamaz mı? Sorunlar birazcık buradan kaynaklanıyor olabilir. Ama ikinci sorumuza da bir geçelim. Bu insan duyguları olmasına rağmen ciddi bir adım, düzgün bir adım atacak mı? Değnek üçlüsü zaten planlıyorum, kafamda tasarlıyorum, düşünüyorum. Belki zamanını bekliyorum. Değnek üçlüsü burada bizim için aslında pozitif bir kart. Her ne kadar biraz geleceği sembolize etse de bu insandan size bir adım gelecek arkadaşlar. İlk desteğinden farklı olarak ikinci desteği, kırmızı desteği seçtiyseniz bu kişiden hızlı, net, kendini ortaya koyan kılıç şövalyesini görmemiz de burada güzel, biraz hızlı da bir kart. Bir adım gelecek, hatta bir girişim gelecek. Yani bu özellikle size bir adım atmaktan da ziyade aranızdaki bir durumu gerçekleştirmek için bu insanın bir girişimi, bir atılımı olacak. Zaten bunu planlıyor, tasarlıyor, kafasından geçiriyor ve birazcık zamanını bakın bekliyor olabilir. Hem değnek üçlüsü hem kılıç dörtlüsüyle bir şeylerin zamanını bekliyor bu insan. Biraz daha hazır olmayı, biraz daha şartların hazır olmasını veya belki kendisini biraz daha hazır hissetmeyi de bekliyor olabilir ama bu böyle hani sonsuza kadar bir bekleyiş değil. Yani zaten yapılacak olan bir şeyin bekleyişi. Çevresindeki insanlardan birazcık kaçak dövüşerek belki yapacak olabilir veya kendince bir takım stratejiler, kurnazlıklar kuracak olabilir. Ama öyle veya böyle kupa üçlüsü kartıyla bu insan hem size hem kendisine güzel gelişmeler yaşatmak istiyor. Yani güzel sonuçlar elde etmek istiyor. Yani bu kişinin bir adımı olacak. Çok da uzak bir vade değil aslında değnek üçlüsü, kılıç şövalyesi. Sistem size ne tavsiye ediyor bir bakalım. Değnek onlusu ya çok sorumluluk altına girme diyor olabilir size. Yani bu durumu kendine çok fazla yük yapma. Yani burada mental, zihinsel bir yük yapıyor da olabilirsiniz bu meseleyi sürekli düşünerek. Burada senin çok fazla düşünmene gerek yok. Çünkü zaten karşı taraf bir atılım, bir girişim yapmak istiyor. Yani burada sizin üstüne düşen çok bir şey yok aslında. O kendisi yapabileceği ya da yapmayı uygun gördüğü ya da yapmaya elverişli olduğu bir anda zaten hızlı bir hamle yapma eğilimi içerisinde. O yüzden belki de sizin çok fazla bu meseleyi düşünmemeniz, sorumluluğunu çok fazla üstlenmemeniz gerekiyor olabilir. Ya da değnek konusu, bu insandan bir adım bekliyorsunuz ama çok fazla kafanızda birikmişlikleriniz olabilir. Yani şunlar vardı, bunlar vardı, bunlar konuşulmamıştı, bunlar çözülmemişti.
Yani sırtınıza yük yaptığınız birçok konu mesele olabilir. Bunları toplayıp artık bir atmanız gerekiyor. Sizin de bu kişiyi beklerken belki de aynı zamanda. Yani hangisi size artık uyuyorsa. Evet, siz de özgüvenli olun, kararlı olun. Biraz böyle hani çevreniz zaten siz eğer kararlı ve istekli olursanız sizin de çevreniz sizin kararlarınızı destekleyebilir. Size burada böyle bir mesaj da gidiyor aynı zamanda. Veya siz kararlı ve yolunuzdan çok şaşmazsanız, yani ben dün de böyleydim, bugün de böyleyim. Her zaman bu çizgide ilerlerim tavrında, duruşunda, prensibinde olursanız birçok şeyi başarabilirsiniz. Mesajı da gidiyor burada aynı zamanda. Değnek altılısı ve araba kartıyla. Evet, kırmızı desteği seçenlerin açılımı aslında gayet iç açıcı oldu. Umarım cevaplarınızı aldığınız bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.